Herkese merhaba. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile daha karşınızdayım. Umarım videolarımı beğenip sona kadar izliyorsunuzdur. Sizler için son zamanların en çok konuşulan isimlerinden biri olan Hande Erçel'in muhteşem pozu sosyal medyayı salladı. üç milyon liranın önünde fizik şovu yapan Hande Erçel incecik belini ve kusursuz fiziğine kanıtladı. Binlerce kişi ise Hande Erçel'in eski sevgilisine gönderme yaparak Kerem ağlayarak günlüğüne yaz yorumlarında bulundu. İşte Hande Erçel'in tek karesini sizlere sunuyorum arkadaşlar. Umarım videolarımı sona kadar beğenip izliyorsunuzdur. Bizler sizler için çalışıyoruz arkadaşlar. Emeğe karşılık verirseniz mutlu olurum. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.